Yılmaz Özdil, Mağara. bin dokuz yüz doksan bir yılıydı, Ağustos ayı. Saat öğle sularıydı. P K K Bingöl'de yol kesti. Amerikalı, İngiliz, Avustralyalı beş kişi kaçırıldı. Arkeologtular. Bölge terörle cayır cayır yanarken Nuh'un gemisini aramak için gelmişlerdi. Karlıova'da konaklamışlar, manastır kalıntılarında inceleme yapmak üzere Şerafettin Dağları'na çıkmak istemişlerdi. Otobüsleri durduruldu, kimlik kontrolü, kaçırıldılar. yirmi bir gün esir tutuldular. Neticede yerleri tespit edildi. Kurtarma operasyonu düzenlendi. Çatışma çıktı, iki şehit verdik, teröristler kaçtı. Arkeologlar bir mağarada sağ salim bulundular. İncirlik'e getirildiler. Oradan memleketlerine gönderildiler. Bunların ikisi Amerikalı Ronald White ve Marvin Wilson'du. Ma- maceracı kişiliğiyle arkeoloji dünyasında Indiana Jones olarak tanınan Ronald White bin dokuz yüz doksan dokuz yılında kanserden öldü. Bu ölüm üzerine Ronald'ın arkadaşı Marvin, Ronald'ı dul eşiyle birlikte mahkemeye başvurdu. Teröristler bizi sağanak yağmur altında elli saatten fazla yürüttü. Islak kıyafetlerimizle dağlık arazide sürüklendik, bitkin düştük, zifiri karanlık ve buz gibi soğuk mağaralarda tutulduk. Hem hastalandık hem öldürülme korkusuyla ödümüz koptu. Ronald gayet sağlıklı bir insandı. Bu yaşadığımız ağır stres yüzünden kanser oldu. Benim sinir sistemim mahvoldu. Eşlerimizin, çocuklarımızın ruh sağlığı allak bullak oldu. Bunların sorumlusu her kimse bize tazminat ödesin dedi. Bu dava iki bin bir yılında açıldı. iki bin on iki yılında sonuçlandı. Kolombiya Federal Mahkemesi tarihi bir karar verdi. P K K adındaki silahlı örgüt hem A B D hem Türkiye'ye hukukuna göre resmi olarak terörist örgüttür. Bu terörist örgüt kaçırılma olayı esnasında Suriye tarafından himaye ediliyordu. Eğitim kampları Suriye'deydi. P K K lideri Abdullah Öcalan Suriye'de barınıyordu. P K K'nın direksiyonundaki ülke Suriye'ydi. P K K'nın gelir kaynaklarının yüzde doksan beşi direkt olarak Suriye sağlıyordu. Suriye'nin desteği olmadan P K K bu tür eylemleri gerçekleştiremezdi. Dolayısıyla Suriye devleti bu yaşanan olayın sorumlusudur denildi. Gerçekten öyleydi. P K K o yıllarda henüz Kandil'e çöreklenmemişti. Eğitim kampları Suriye'de B K Vadisi'ndeydi. Abdullah Öcalan'ın iki adresi vardı. Biri Şam'da apartman dairesiydi, öbürü Lazkiye'de havuzlu villaydı. Silah veriyorlar, para veriyorlar, yaralarını tedavi ediyorlar, sınır geçişlerini organize ediyorlardı. Suriye istihbaratının bilgisi ve onayı olmadan P K K'nın Türkiye'de cam bile kırabilmesi mümkün değildi.
Bunu en iyi C I A biliyordu. Kaçırılan arkeologların iki bin bir yılında açtığı dava tam on bir yıl boyunca sürüncemede bırakılmış, Amerikan hukuk sisteminde görülmemiş şekilde habire ertelenmiş, bir türlü bitmek bilmemişti. iki bin on bir yılında Suriye'de iç savaş çıktı. Şak, dava sonuçlandı ve Suriye devleti otuz sekiz milyon dolar maddi, üç yüz milyon dolar manevi tazminat ödemeye mahkum edildi. Kaçıranlara, eşlerine, çocuklarına, hatta torunlarına bile bu olaydan etkilendikleri için ayrı ayrı tazminat hakkı verildi. Suriye devleti egemenlik haklarının ihlal edildiği gerekçesiyle duruşmalara katılmayı reddetti. Gıyabında alınan bu kararı kabul etmedi. Tazminatı ödemeyeceğini açıkladı. Ama elbette bunun bir önemi yoktu. Tazminatın tahsilatı ileride konuşulacak bir hesaptı. Önemli olan iki bin on bir itibarıyla A B D'nin çıkarlarına aykırı hareket eden Suriye'nin terörist yuvası olarak hukuken tescil edilmesiydi. Beşar Esad'ın terörist hamisi olarak tescil edilmesiydi. Amerikan basınında bu yönde gümbür gümbür yayın yapıldı. Bu davada enteresan bir detay daha vardı. Çünkü arkeologları temsil eden avukatlar kimdi? İnsan hakları konusunda hukuk mücadelesi veren bir sivil toplum kuruluşuydu. Shurat Hadin Law Center'da. Nereliydi bu arkadaşlar? İsrailliydi. Merkezi Tel Aviv'deydi. Yani T bin dokuz yüz doksan bir yılında Türkiye topraklarında yaşanmış bir terörist faaliyet üzerinden P K K'nın üzerinden Suriye'yi hukuken terörist hamisi olarak tescillendiren sadece A B D değil, aynı zamanda İsrail'di. A B D ve İsrail marifetiyle Suriye'yi terör eylemi sorumlusu ilan eden bu mahkeme kararı altı yıl sonra iki bin on altıda Türkiye'nin işine yaradı. Hem de İsrail'e karşı işine yaradı. Makarayı az geri sararsak, iki bin on yılıydı. Gazze ambargosuna delmek isteyen Mavi Marmara feribotu İsrail komandoları tarafından basıldı. on insanımız öldürüldü. Yüzlerce aktivist rehin alındı. Sürükleye sürükleye Aşdod limanına götürdüler. Türkiye ile İsrail arasında büyük kriz çıktı. Bizim hükümet affetmeyeceğiz, mahvedeceğiz, düşmanlığımız şiddetlidir, pişman edeceğiz filan diye atıp tuttu. Bilahare A B D Başkanı Obama telefon etti. Bizimkiler yelkenleri suya indirdi. Bari tazminat ödesinler denildi ve Ve bin dokuz yüz doksan bir yılında kaçırılan arkeologların tazminat davası iki bin on altı yılında İsrail'le yürütülen tazminat pazarlıkları sırasında Türkiye tarafından emsal gösterildi. Neticede İsrail devleti elbette Mavi Marmara baskınını terörist eylem olarak kabul etmedi. Ama ölümlerin ve kaçırılmaların sorumlusu olduğunu kabul etti. Türkiye ölenlerin ailelerine tazminat ödedi. E bu çerçevede soruyorum. Askerlerimiz, polislerimiz P K K tarafından kaçırıldı. Irak topraklarına götürüldü. altı yıl boyunca mağaralarda esir tutuldu, şehit edildi. bin dokuz yüz doksan birde kaçırılan Amerikalı arkeologların uluslararası hukuk hakkı var da bizim çocuklarımızın uluslararası hukuk hakkı yok mu? Yukarıda anlattım. Emsal dava var. Üstelik bu emsal davayı bir başka ülkeye karşı kullandık, kazandık. Peki bu davayı bugün niye kullanmıyoruz? Arkeologlar sivildi. Mavi Marmara aktivistleri sivildi. Bizim çocuklarımız asker ve polisti. Dolayısıyla devletin onurunu paraya tahvil edecek değiliz. Tazminat istenmesin. Ama bu işin sorumlusu olan yönetimleri hukuken niye tescil etmiyoruz? bin dokuz yüz doksan birde Suriye ne yapıyorsa bugün Barzani onu yapmıyor mu? Terör örgütü o tarihte Suriye'de barınıyordu. Bugün Kandil'de. Kampları, cephanelikleri Suriye'deydi. Şimdi hepsi nerede? P K K eskiden Suriye desteği olmadan eylem yapamazdı. Bugün Kuzey Irak'ta göz yumulmasa, desteklenmese eylem yapabilir mi? Haklı olarak diyebilirsiniz ki Barzani sadece kukla. Kuzey Irak'ta P K K'nın hamiliğini A B D yapıyor. O halde niye A B D'ye karşı hukuk mücadelesi başlatmıyoruz? Terörle mücadele sadece askeri harekatla mı yapılır? P K K tarafından kaçırılıp mağarada tutulan Amerikalı arkeologların hem maddi hem manevi değeri var. P K K tarafından kaçırılıp mağarada şehit edilen evlatlarımızın hiç olmazsa manevi değeri yok mu?